Cengiz yine anahtarı mı değiştirdin sen? Ne yaptın Cengiz?
Beyefendi sizinle görüşmek istemiyor Hümeyra Hanım.
Nasıl?
Duydunuz beni.
Senin patronla benim patronu esir aldılar. Gördün mü sen durumu? Hı? Seninki racondan. Almışız bir kere seni. Baga ditmişiz. Atsan atılmaz, satsan satılmaz, bıraksan olmaz, bırakmasan olmaz. He. Ben de getirdim seni buraya. Aç değilsin, açıkta değilsin. Haksız mıyım? Daha ne istiyorsun? Lan her işin bir nasipçisi var. Yemin ediyorum. Bak senle ben aynıyız. Kiminin barınağı uzun olur. Kavanoza daldırdı diye pekmezin en has yerini o yiyecek değil ya. Kimin nasibi varsa hüp pekmezin en güzel yerini indiriverir mide.
Adem,
Buyurun İlhan Bey.
bu adamı niye tutuyorsun?
Bilmem lazım olur belki. Ya ben rahmetli babam gibi her bir şeyi hemen atamıyorum İlhan Bey.
Gel buraya gel.
Bak, kimse İlhan denemedi diyemez. Gittim, konuştum, hatta yalvardım. Ama elimden gelen bu.
Biliyorum İlhan Bey, yapmaz mısınız?
Kendime de diyemem. Şunu da yapsaydım diyemem. Aklıma kim düştüyse gittim konuştum. Cihangir'in oradan çıkması için elimden gelen her şeyi yaptım.
Nasip bir yerde.